Arkadaşlar günaydın. Bosna Hersek gezimiz devam ediyor.
Evet, neredeyiz?
Neredeyiz?
Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'dan çıktık. Nereye gidiyoruz?
Mostar'a gidiyoruz.
Mostar'a.
Mostar'a gidiyoruz.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne yapıyoruz şu an? Yine bir Neretva.
Nevatsa Nehri'ndeyiz. Şöyle büyüleyici nehri gösteriyoruz.
Bu nehir Mostar'ı tam Ayıran nehir.
gösteriyoruz. İkiye ayırıyor.
Ne zaman? Az sonra, ilerleyen zamanda Mostar'ı da göstereceğiz size.
Az sonra, az sonra Göstereceğiz. Buradan Türkiye'ye selamlar.
Selamlar, saygılar.
Saygılar.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz. Bosna nasıl bir ülke?
Mükemmel.
Şöyle doğasını gösteriyoruz.
Mükemmel.
Şöyle şöyle dönüyoruz. Hatta şöyle Emre Bey.
Ve burada son olarak da Fatih Sultan Mehmet'e bir
Selam gönderiyoruz.
Selam gönderiyoruz. Dileklerimizi, iyi dileklerimizi de buradan söylüyoruz. Çünkü Osmanlı kültürü buraya Fatih döneminden beri yerleşmiş ve sonsuza kadar da gidecek diye tahmin ediyoruz.
Şurada kısaca devam edelim arkaya giderek. Şöyle şurada, çünkü şu görseli de göstermemiz lazım. Emre Bey'le buradan Emre Bey ne diyoruz? Buraya Mehteran takımıyla akıncıları, Kapıkulu askerleri, beylerbeyi, kadıları, vezir-i azamları ve padişahlarıyla gümbür gümbür gelen ordularımıza ne gönderiyoruz buradan?
Selam
Selam gönderiyoruz. Her köşe başında bir mezar taşı Osmanlı'ya ait ve onların izleri burada halen duruyor.
Sanki kendi memleketimizdeyiz.
Kendi memleketimizdeyiz ama gerçekten doğası nasıl?
Bir harika. Fatih boşuna aşık olmamış.
Emre? Fatih boşuna aşık olmamış değil mi?
Evet.
Evet.
Son sözümüz, sizleri seviyoruz. Selamlar, saygılar. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Nevatsa'dan selamlar.
Selamlar.